Bugün sizlerle birlikte videonun sonunda size bir sürpriz yapacağım. Videonun sonunda olacak o sürpriz. Şimdi bir karar vermem lazım arkadaşlar. Şu an yedi bin iki yüz kırk tane yıldız puanım var arkadaşlar. on bin yapacağım. Sizce Mecha Bo'yu mu alayım beyazından ama? Mecha Bo'yu mu alayım yoksa Kara Şövalyesi mi alayım? Kara Şövalyesi şu an burada olarak duruyor. Bunu bir denetim size arkadaşlar. Bakın sizce bu skin'i almalı mıyım? Biraz yüzler arkadaşlar. İstiyorsanız alabilirim arkadaşlar. Yoksa beyaz Mecha Bo'yu mu alayım arkadaşlar? Hangisini alayım seçin. Yorumlara yazın yani. Bakın bu da zaten böyle yapıyor arkadaşlar. Göstermiş oldum arkadaşlar. Şimdi birkaç maç yapalım sizlerle birlikte. Çift hesaplaşmada yapacağım. Biraz sesini kısalım şöyle. Tamam. Max'i aldım arkadaşlar. Bir de aksesuarı da var. Şimdi şu, şu kutuyu alalım şuradan şöyle. Tamam, çok pis saldırıyorlar. Seni satmak zorunda kaldım. Jackie. Evet, şöyle olarak geçiyoruz arkadaşlar. Oo. Tamam tamam Dynamike. Anam anam çok yapamadık. Tamam, şu Dynamike'ı aldık mı? Aldık. Tamam, Dynamike'ı aldık. Şunu da hızlı bir şekilde almam lazım şu yükü arkadaşlar. Tamam, zaten Max hızlıdır. Hızlı olmadığı zaman görülmüş mü ki? Ultisi bile hızlı yapıyor aksesuarda. Tamam. Şu Dynamike'ı da alalım. Hayır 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 hayır. Bas. Hayır be. Öldük arkadaşlar. Ah, şu an arkadaşımız Jackie var. İnşallah ölmezsin Jackie. Ölmedin güzel Jackie. Tamam. Şu Dynamike büyük sorun yaptı bana. Şu Dynamike'ı alabilir miyim? Hayır. Bu, bu onun mayınları. Şu Dynamike'ın yüklerini bir alabilsem. Aslında aksesuarla hızlı geçerdim de. Neyse tamam. Evet, arkadaşımız öldü şu an. Şöyle oyalamak lazım şunları. Arkadaşım da ona kadar oyalamam lazım. Gidin şöyle siz bir oyalayalım biz sizi. Ben seni şöyle bir oyalayayım. Üçüncü oldum. Üçüncü olduk arkadaşlar.
Bu arada bu baş pehlivan adlı hesabımda on dört bin kupa yaptım arkadaşlar. Şimdi hangi karakteri alabiliriz? Alalım. Güzel bir şey arıyorum. Bir alalım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşımız tikmiş. Tamam. Sıkıntı yok yine de. O Leon var ha. Leon var. Bam, Leon'u aldık arkadaşlar. Aa, tik almış öyle saydı. Tamam. Evet, şu tik iyi oynuyor ha. Ne oluyor lan bir anda? Bir anda neler neler oldu arkadaşlar, görüyor musunuz? Dynamax. Dynamike'a bombacı mülayim de diyorum ben arkadaşlar. Tamam, şurada biri vardı. Nerede o? Tamam, sekiz bitmiş. Onu alalım. Tamam, Master P olarak. Tamam, Master P de alabilir miyim ki? Tamam, onu da aldık. Master P'yi de aldık arkadaşlar. İki takım kaldı kendimi. Biz kendi takımımızı şu an saymazsak iki takım kalıyor arkadaşlar. Evet. Bro da aldık. Şu bombacı mülayim de alalım. Hayır. Öldük arkadaşlar. Bu turda da birinci olduk. Evet arkadaşlar, birinci olduk bu turda. Şu tik biraz iyiymiş ha. Biraz iyi gerçekten de. Hmm. Tamam, yanıma geldi efsane Gökhan. Evet arkadaşlar, size şimdi Nani. Yeni karakter Nani gelecek demiştim arkadaşlar. İşte bu Nani. Destansı karakterimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürprizim buydu arkadaşlar. Sürprizim buydu arkadaşlar. Nani'ye bakın, Nani'ye. Bakın böyle vuruyor, çok güzel. Ultisini bir dolduralım. Şimdi ultisini atıyoruz. Eğlenceli çok ultisi arkadaşlar. Ultisi bir bomba ve böyle oynatıyorsunuz arkadaşlar. Çok eğlenceli ve çok güzel bir karakter. Destansı bir de arkadaşlar. Bakın şöyle hareket ettiriyoruz. Duvara yaptık ama yine de geldi. Gördüğünüz mü arkadaşlar? Efsane bir karakter. Bence en güzel destansı bir karakter bu arkadaşlar. Bu oyundaki en en eğlenceli ulti budur arkadaşlar. Bence baksanıza ya, çok güçlü. Çok güçlü bir şey arkadaşlar. Yani efsane bir şey ya. Evet, gösterdim. Ne yazmış? Mal yazmış. Yürü git. Nap. Videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.